Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Sefalar getirin evime, mutfağıma, kanalıma. Beraber ıspanaklı peynirli tepsi böreği yapalım. Unumuzu böyle eleyelim. 2 bardak oldu. Bu üçüncü. 4. 5. 6 bardak. İdealdir. Sizler ne yapıyor? Nasılsınız sevgili arkadaşlar? İnşallah iyidirsiniz. Allah sağlık sıhhat versin. Bizleri soracak olsalar elemeseydik şu parçacıklar içine girecekti. Unumuz ne kadar hiçbir şey olmasa da elediğin zaman böyle havalanıyor. Çok güzel oluyor. Hamurumda da tuz, su, başka bir şey yok. Sonra da sonunda biraz az bir şey kendini toparlamak için zeytinyağı koyacağım. Başka bir şey yoktur. Hamurumu yoğurdum. Yumuşaklığı böyle. Ben çok az da kabartma tozu koydum sevgili arkadaşlar. 6 su bardağı un, 2,5 su bardağı da su aldı. Şimdi biraz dinlensin. İçini hazırlayana kadar hamurum da dinlenmiş olur. Ondan sonra görüşelim. Ispanağımı yıkadım, doğradım. Şimdi soğanımı da şarjım bitmiş, çekmemiş. Şöyle biraz tuz sepelim.
Şöyle toz biber, tatlı. Bu da acı pul biberi. Burada da süt lorum var. Burada da soğanım salçamla kavurdum. Ben bir miktar salça koyuyorum. Tabii ki arzunuza göre koyabilirsiniz de koymayabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle elimle harmanlayacağım. Ben soğanım, ıspanağım sıcak. Ispanağımı kavurmuyorum. Ben biraz daha soğanımı kavururken biraz bir miktar tuz serpmiştim. Ki soğanlarımız sansı sansı kokmasın. Yağ falan harika olmuş. Bu şekilde sade de ıspanakla da soğanını kavurup yapabilirsiniz. Sıcağına dökünce ıspanak eridi.
Hamurumuz da dinlendi. Şimdi bezelerimizi alalım. İsterseniz bunu ekmek fırınına da götürüp yaptırabilirsiniz. Pide yaptırabilirsiniz. Kapalı üçgen börek yapabilirsiniz. Yakınızda fırın varsa yapabilirsiniz. Kendiniz yapıp fırına atabilirsiniz. Gözleme yapabilirsiniz. Yani nasıl isterseniz öyle de değerlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bezelerimizi hazırlayalım. Şöyle bezelerimiz, hamurumuz harika olmuş. Tepsinize göre bezeleri alabilirsiniz. Ben fırın tepsisinde yapacağım. 10 kat yapacağım. Böyle bezelerimi aldım. Şimdi bezelerimi bir tepsiye alayım. Üstünü de kapadım. Bezelerimi yaptım.
Bu demir oklavayla daha güzel açılıyor. İnceliği yeterlidir. Şimdi tepsimi yağladım. Tepsimi alın. Şöyle bir miktar yağ döktüm tepsimin altına. Hamurum yumuşak olduğu için şimdi ilk katına ıspanak koymayacağım. Ben de hamurum bekleyince yapıştı.
Şöyle bunu içine katlayayım. Tabii ki ötekilerini de içine katlamayacağım. Kesip ortaya koyacağım. Fazla gelenleri. Bu katına ıspanak koymayacağım. Şöyle ikinci bezemi de açtım. İsterse her katına harcınızı koyun. İsterse bir katına değil bir katına koyun. Kimisi tek katına koyuyor. Arzunuza göre nasıl seviyorsanız öyle yapın ama yapmanızı tavsiye ederim. Ben her katına koyacağım için öyle çok çok doldurmayacağım. O zaman olunca çok yoğun baskı olur. İç. Önceki kenarlarını kesmedim, içine koyduğum için bunu da ortaya koyacağım. İsterse bu parçalara da yağ sürebilirsiniz.
Böreğimi hep böyle kat kat yapacağım. Bazen ara katlarına da kimisine de yağ sürüp iç koymayacağım. Çünkü çok yoğun iç olursa güzel olmuyor o zaman. Böyle yapacağım sevgili arkadaşlar. Sizler nasıl yapıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. O yorumlarınız için, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizde. Bezeleri hep böyle açacağım. Ondan sonra görüşelim. Şimdi böreğimizi keselim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben 10 kat yaptım ama bir de kenarlarındakini de koydum. En azından bu 15 kat olmuştur. Ben ince açtığım için ellerimi hamurunu kusura bakmayın sevgili arkadaşlar. Ben ellerimi yıkamamışım. Ben baklava dilimi gibi keseceğim.
Ben üstüne biraz susam da dökeceğim. Çörek otu, haşhaş, ne arzu ediyorsanız onu da dökebilirsiniz. Ben sade yağ süreceğim. Üstüne sos yapabilirsiniz. Yumurta kırıp, yoğurt. Mesela biraz yoğurt, biraz yağla üstüne sos yapabilirsiniz. Bizim kendi yöremizde, Malatya yöresinde bu yöresel bir yemektir. Biz de kömbe deriz. Şimdi herkes börek diyor aslında. Bunun adı kömbe. Bizim yöremizde parça etle yapılır. Fırınımda 180 derecede ısıtmıştım. Fırınlar değişiklik gösterebilir. Şimdi bunun üstüne de biraz susam atacağım. Fırına gönderelim. Böreğimiz böyle pişti maşallah. Subhanallah.
Sıcaktır sevgili arkadaşlar. Katları aynı baklava dilimleri gibi olmuş, katları gibi olmuş. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp denemek isteyenler ellerine sağlık, afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.